Evet. Saygıdeğer seyirciler ve izleyici kardeşlerimiz. Tekrar bir video ile karşıdayız. Karşınızdayız. Malum Azamatların değirmenin dağlarını çekmiştik. Şimdi geçit yerimiz olan patika yolu dediğimiz bu yoldan tabi eskiden at arabası geçermiş. Şimdi dereden suyumuz şarıl şarıl akıyor. Biz de bu yoldan kara güğüm denen ağaçların yanından, kızılcık denen ağaçların yanından dikkatli bir şekilde Aslan Bey'in değirmenine doğru gidiyoruz. Şu görünenler kara güğüm ağaçları. Bunların güzel mürdüm eriğine benzer, siyah küçük eriklere benzer meyveleri olur. Genelde Ekim-Kasım aylarında anca olur. Bu dereler zengindir. Bitki örtüsü bakımından zengindir. Şahin Kayası'nın alt tarafıdır burası. Bu cennet beldede her türlü ağaç mevcuttur. Çam ağaçları, meşe ağaçları, biraz önce söylediğimiz gibi kızılcık ağaçları, kara güğüm, hatta dağlarında kekik var ve çay otu bile mevcuttur. Kekik ve çay otu mevcuttur. Çok güzel bir beldedir burası. Zaten şu derenin şırıltısına doyum olmuyor. Şimdi eskiden bu bizim yol dediğimiz yerden, burasından görüldüğü gibi şu çektiğim yerden Aslan Bey'in değirmenine su gidermiş. Şu görünen yer su arkı imiş. Tabi şimdi şeyi göletten şeyi boruyla almışlar. Yapıldak yaylasına kadar içme suyu olarak götürmüşler. Şahin Kayası'ndaki göletten götürüyorlar bu suyu. Çok da güzel bir su. Afiyet şeker olsun. İçenler için, piknik yapanlar için. Bak burada bizim ne ağacımız var?
Burada bizim bak meyveleri oluşmamış daha. Kuşburnu dediğimiz ağacımız. Bu da çok güzel bir meyve. Ve çok faydalı. İnsanları genç ve dinç tutuyor. Evet. Yağlı meşe dediğimiz meşe ağacımız var. Tabi buralarda var mı yok mu bilemiyorum ama fındık ağaçlarımız da var. Az ileride derede fındık ağaçlarımız da mevcut. Tabii ki biz o tarafa gidemediğimiz için fındık ağaçları çekemiyoruz. Şimdi biz Aslan Bey'in değirmenine doğru gidiyoruz. Şekilde görüldüğü gibi burası Aslan Bey'in değirmeninin başlangıç noktası. Şu ardıcı ağacımız. Çok güzel bir ağaç. Çam ağaçlarımız. Hepsi birbirinden güzel. Cennetlik bir belde. Evet. Böyle bir yerde insanın kendinin de selfie'ye girmemesi akıl kârı değildir. Muhakkak selfie'ye girilmelidir ve bu güzelim dereden nasibini almalıdır. Evet. Çok güzel bir deremiz var. Çok güzel bir çayımız var. Evet. Deremizi bir daha çekelim. Bir daha videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Saygıdeğer kardeşlerim, saygıdeğer izleyici ve dinleyicilerimiz.